Herkese merhaba arkadaşlar. Bu kanalda bir ilk olacak bu video. Bir inceleme videosu çekeceğim bugün sizler için. Stanley'nin Adventure serisi bir nokta üç litrelik termosunu inceleyeceğim. Hatta sıcaklık testi yapacağım. Gördüğünüz gibi daha kutusunu açmadım. E, aldığım gibi duruyor. Hemen e, şöyle bir şuradan açılış da yapacağız yani. Kutu açılışı. Evet, biraz darbeymiş gelirken. Termosa şöyle bir yakından göz atalım. Gördüğünüz gibi yirmi sekiz saat sıcak, yirmi altı saat soğuk, altı gün boyunca da e, buzlu bir şekilde içindeki sıvıyı muhafaza edebiliyor bu termos. Termosun ağırlığı sekiz yüz yetmiş beş gram. E, paslanmaz çelikten üretilmiş. Boyu da otuz üç santim arkadaşlar. E, hemen yan tarafında bir tutamaç var. E, doldururken çayınızı, kahvenizi, suyunuzu, soğuk suyunuzu e, doldururken kolaylık sağlıyor. E, taşırken de e, böyle güzel bir kolaylık sağlıyor. Katlanabiliyor. Daha az yer kaplıyor. Ve hemen böyle açtığınızda şu kısmını e, bardak olarak kullanabiliyorsunuz. Ve hemen şöyle bir içine göz atalım arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle hafif açtığınızda, bu arada tamamen açmanıza gerek kalmadan şu şekilde e, sıvınızı, içindeki sıvıyı, sıcak işte çay, kahve, e, suyunuz, bunları böyle koyabilirsiniz. Böylelikle e, ısı kaybını da önüne geçmiş olursunuz tamamen açmazsanız. Biz şimdi tamamen açacağız çünkü içine biraz göz gezdireceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bilmiyorum gözüküyor mu, ışığım yeterli mi ama görmüş olduğunuz gibi içinde tabii ki ilk defa açtığımız için hop böyle bir e, kağıt çıktı. Bunu atıyoruz şimdilik. E, termosun arkadaşlar e, kapasitesi bir nokta üç litre. Ama şimdi bunun da testini yapacağım sizlerle birlikte. E, bir nokta üç litre buraya da yazılmış zaten. Ama bazı arkadaşlar bana dediler ki termosu kullananlar ağzına kadar full doldurursam bir buçuk litre de alıyor. Onu da test edeceğiz. Hatta hemen test edelim. Şöyle yanımda bir buçuk litre bir suyum var. Gördüğünüz gibi boyut olarak da bir buçuk litreye yakın zaten aslında. Yani bir nokta üç litre ama tabii ki bunun iç duvarları, kalınlığı falan filan. Şimdi göreceğiz bakalım bir nokta beş litreyi bir nokta üç litreye ağzına kadar doldurursak sığdırabilecek miyiz? Tabii ki bunu... Oh, ne güzel bir ses çıktı. Şimdi deniyoruz. Bakalım bir nokta üç litre bir buçuk litre alacak mı?
Vallaha evet, ağzına kadar doldurdum. Çok az bir dibinde su kaldı. Yani bir dört, bir dörtten biraz daha fazla alıyormuş gerçekten. Yani bir, bu bir, bir buçuk litre görmüş olduğunuz su. Ağzına kadar doldurdum. Ama tabii ki bu taşırır bu arada. Yani bu kadar doldurmak mantıklı değil. Tabii ki bunu taktığımda taşacak. Ee, ama yani bir üç litreden daha fazla alıyor. Tabii ki bu performansını düşürüyor mudur? Düşürüyor olabilir. Sıcak soğuk ee, performansına etki ediyor olabilir bu kadar sık doldurmak. Yani şuralara kadar doldurmak daha mantıklı. Şu an eğemiyorum, içi dolu. Şimdi boşaltacağım, geleceğim, devam edeceğim. Evet, boşalttım geldim. Hacim testini yapmış olduk böylelikle. Yani e, full dolumda bir buçuk litreye yakın, bir nokta üç litre yazıyor ama bir buçuk litreye yakın alabiliyor. Ama tabii ki o full dolum dediğim, yani şunu şöyle taktığımız anda içindeki su taşacaktır. Şuraya kadar falan doldurduğumuzda yani bir nokta üç, o kadar zorlamaya da gerek yok bu arada. Yani hani <laughs> bir nokta üç litre işte arkadaşım, yazmış adamlar. Niye zorluyorsun ki? Klasik e, Türk mantığıyla böyle bir zorlama yapmaya gerek yok. Evet, bunu bu arada e, BİM'den aldım. E, bu arada tabii ki BİM'den aldım derken bu e, yirmi üç Aralık'ta alındı ama şu an daha videosunu çekiyorum çünkü daha elime yeni ulaştı. E, ben BİM'e gittiğimde bulamadım. Bir arkadaşımdan rica ettim. O kendi semtinde bulup e, bana anca ulaştırdı. Tabii gelirken biraz deformasyon olmuş. E, kapak şöyle biraz yamulmuş. Ama çok da önemli bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi e, asıl e, mesele e, kettle'da su kaynatacağım. E, bunu dolduracağım. Ve sıcaklık testine geçeceğiz arkadaşlar. Sıcaklık testim için de şöyle bir sıcaklık ölçerim var. Yemekler için falan sıcak ölçüyorsunuz bununla. Ee, şimdi tabii ki ben e, bunu oda sıcaklığında yapmak istemiyorum. O yüzden ekstrem bir şey deneyeceğim. Şu an odanın sıcaklığı yirmi iki nokta yedi derece falan. Düşüyor gerçi şu anda açtığım anda. Yani yirmi yirmi iki derecelerde bir oda sıcaklığı var ama ben bu testi oda sıcaklığında yapmak istemiyorum. Suyu kaynatacağım, içine koyacağım. Kettle'da suyumu kaynatacağım, içine koyacağım. Ve sonra odamın penceresinin dışına bu termosu yerleştireceğim. Kameramı da karşısına koyacağım. Bilmiyorum ne kadar uzun süre çekebilirim. yirmi sekiz saat çünkü dışarıda bekleteceğim bu termosu ve yirmi sekiz saat sonra alıp e, sıcaklığa bakacağız, daldıracağız ve kaç derece olduğuna bakacağız. Kaç derece düştüğüne bakacağız. Tabii ki e, suyu kaynattığımızda içine koyarken de bir e, sıcaklığını alacağız. Kaç derece olduğunu, doksan ya da yüz derece. Ve bakalım yirmi sekiz saat sonunda dış koşullarda, oda sıcaklığında değil, yani yirmi yirmi iki derecede değil, dışarıda hava artık kaç derece ise e, o kadar bekledikten sonra nasıl bir performans sergiliyor. O zaman Kettle'da suyu ısıtalım. İçine dolduralım. yirmi sekiz saatlik sürecimiz başlasın. Evet arkadaşlar, kettle'da suyumuzu ısıttık ve termosumuza doldurduk. Şimdi sıcaklık testimize geçeceğiz. Şöyle şimdi açıp bardağı alacağım ve ısısını ölçeceğim suyun. Kaç derece olduğuna bakacağım. Evet, gördüğünüz gibi dumanlar çıkıyor. Şimdi bardağı alıyorum. Ve şimdi ısısını ölçeceğim. Kaç derece olduğuna bakacağız. Şöyle ısı ölçerimi açıyorum. Şu an odanın sıcaklığı on dokuz nokta dokuz derece. Batırıyorum. Evet, yetmiş sekiz, seksen, seksen bir, seksen üç, seksen dört nokta yedi, seksen beş nokta yedi, seksen altı, seksen altı nokta üç, seksen altı nokta beş, seksen altı nokta altı. Daha çıkacak mı? Sanırım seksen altı nokta altı derecelik bir suya sahibiz şu anda. Yavaş yavaş düşmeye başladı. seksen altı beş. Evet, seksen altı derece diyelim biz buna. seksen altı derecelik bir, e, suyumuz var şu anda elimizde. Şimdi hemen ağzını kapatacağım. Ve, e, şu suyu da dökeceğim. seksen altı derece şu anda suyumuzun ısısı. Ve bunu bu şekilde odamın penceresinin dışına koyacağım. yirmi sekiz saat sonra tekrar alıp, e, bu bardağı dolduracağım. seksen altı dereceden ne kadar düşmüş göreceğiz yirmi sekiz saatin sonunda.
Evet arkadaşlar, yirmi sekiz saatimizi doldurduk şu anda ve termosu içeri aldım. Şimdi açacağım ve içindeki suyu kapağı boşaltacağım ve sıcaklık testini yapacağız hep birlikte. İlk koyduğumuzda suyumuz seksen altı derecedeydi. Bakalım yirmi sekiz saat sonra kaç derece olarak göreceğiz suyu. Evet, hala dumanı çıkıyor üstünden. Tabi ilki gibi o kadar ekranı kaplamıyor ama hala daha dumanı tutuyor. Şimdi şunu kapattıktan sonra şöyle alayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi suyumuzu doldurduk. Şöyle bunu da açalım ve daldıralım. Evet, şu anda artmaya başladı. Şöyle görebiliyor musunuz? Evet, elli altı, elli yedi. Evet, elli sekiz nokta dokuz. elli dokuza çıktı şu anda. Sanırım bu civarlarda. elli dokuz derece, evet. yirmi, elli sekiz nokta dokuza düştü yine. elli dokuz diyorum. seksen altı derecedeydi ilk suyumuzu kaynatıp içine koyduğumuzda ve şu anda görmüş olduğunuz gibi elli sekiz nokta sekize düştü. Yavaş yavaş düş-, düşüyor. elli dokuz derece diyorum. Gayet başarılı bence. İyi. Gayet bence başarılı. Tabii ki takdir size kalmış arkadaşlar. İkinci kalite olduğunu falan söylüyorlar. Böyle yorumlar var ama bu konuda bir uzman değilim. Bilmiyorum. Ben gittim satın aldım. iki yüz doksan dokuz T L'ye satın aldım bunu. yirmi üç Aralık'ta yanlış hatırlamıyorsam. Daha önce Eylül aylarında da gelmişti ama o sırada bulamamıştım, alamamıştım.
Bu sefer yirmi üç Aralık'ta erkenden gittim. Gerçi yine bulamadım ama sağ olsun videolardan da tanıdığınız Ahu arkadaşım kendi semtinde buldu e, termosu ve benim için satın aldı. Daha elime yeni ulaştı, o yüzden şimdi çekebildim bu testleri ve termos incelemesini. Bence gayet iyi bir performans. Yani üç yüz liraya, iki yüz doksan dokuz liraya bir termos alıp da yirmi sekiz saat sonra bu sıcaklıkta bulmanız bence gayet iyi. Bence bir fiyat performans ürünü diyebiliriz. Bu arada bir nokta üç litresi yok galiba. Hani Stanley'nin, e, normalde aradığınızda bulamıyorsunuz. BİM'e özel olarak yapılıyor anladığım kadarıyla. Tabi birazcık büyük. Yani boyut olarak, ebat olarak otuz santim, ağırlık olarak da sekiz yüz küsür, e, gram ağırlığında. Yani bu yürüyüşler için, doğa yürüyüşleri için biraz ağır. Yani küçük yürüyüşler için falan filan tercih edilebilir ama yani zaten, e, bir buçuk litre pet şişeler falan taşıyoruz. E, ortalama onların ağırlığı da zaten buna geliyor. E, o yüzden bence hem böyle bir şey taşıyıp, e, uzun yürüyüşlerde soğuk su, sıcak ihtiyaçlarınızı karşılayabilmeniz için bence önemli. Ben bunu, e, önümüzde eğer gidebilirsek tekrar Likya'ya yürüdüğümde bu termosu kullanacağım. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bu kanalda bir ilk oldu, bir <laughs> inceleme videosu çekmiş olduk. E, onu da Stanley ile yapmış olduk. Stanley'nin Adventure serisi bir nokta üç litrelik, e, BİM'den satın aldığımız termosunu incelemiş bulunduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, yararlı bulmuşsunuzdur. Eğer videoyu beğendiyseniz, yararlı bulduysanız beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak, beni takip ederek, e, yeni videolardan, yeni içeriklerden haberiniz olabilir. Herkese teşekkürler.